Öncelikle selamünaleyküm dostlar. Bugün Minecraft sunucuları için spigot.yml hakkında detaylı bir eğitim videosu çekeceğim. Aklınıza takılan soruları veya atladığım kısımları yorumlarda sorarak destek alabilirsiniz. Bu arada ben yavaştan açıyorum hemen. Bugün Paper Spigot 1.8.8 sürümünü kullanacağız. Optimizasyon açısından kaliteli olduğu için. İlk ayarımız Save User Cache on Stop Only. Bu ne anlama geliyor? Kullanıcı verilerini sürekli olarak diske alma hakkında bir ayar. Eğer bunu true'ya çekersek sunucuyu her kapattığında otomatik kaydeder ki bu olası bir sunucunun çöküşünde tüm verilerin çöpe atılması anlamına gelir. Bunu false tutmanızı öneririm. Netty ise gelen ve giden trafiği izler. Çok bir etkisi yoktur. Burayı değiştirmemenizi öneririm. Timeout time de aynı şekilde, kurcalamayın bunu. Restart on crash ise eğer bir crash hatası olursa, sunucu çökerse otomatik olarak yeniden başlatıp başlatmayacağı hakkında bir ayar. Let bind ayarı ise sunucuyu başlattığımız zaman tüm pluginler tamamen yüklenmeden sunucuya oyuncuların girmesini yasaklar. Sample count ayarı ise client'te gözükecek oyuncu sayısını ayarlar. Oyun içiyle bir alakası yok. User cache size ayarı ise sunucu dosyalarındaki user cache'teki oyuncu sayısının kaç olacağını tutar. Mesela burada 1000 yazdığı için 1000 kişi tutar. Burayı -1 yapmanızı öneririm. Player shuffle ayarıyla oynamamanızı öneririm. PvP'de sıkıntı yaratır. Bungeko'da ayarı bu. Int cache limit ile de oynamamanızı öneririm. Bu ayarları geçiyorum. Filter Creative Items ayarı ise vanilya kara liste kontrolü yapar. Burası timings ayarları. Enabled timings otomatik oyun içi başlatır. Versow ayarı ise dünyayı timings eklemeyi gösterir. Bunu da true yapmanız gerekiyor. Server name privacy timings raporunda sunucu adını gösterir. Bunu da false tutun, gerekli değil bu. Hidden config entries database tutuyor. Bunları geçebiliriz. Bunları geçebiliriz. History interval ve length'i de geçebiliriz. Commands tam complete. Bu nedir? Örneğin bir komut var, help komutu. /h yazıp tab tuşuna bastığımızda otomatik komutu tamamlar. Bunu -1 yaparsak tamamlamaz. Refresh commands, bunlar gereksiz ayarlar. Spam, bu da gereksiz. Log, bu log sunucu logunu tutar. Bunun true kalması gerek. Bu ayar ise komut bloğuna bir şey yazdığımızda konsolda gözüküp gözükmeyeceğini ayarlar. Bunu da true yapmanızı öneririm. Mesaj kısmına gelelim. Whitelist, eğer whitelist açıksa oyuncuya verilecek mesaj. Unknown command ise hatalı bir komutta ne yazılacağına dair mesaj. Server full ise sunucunun dolu olduğuna dair bir mesaj. Bu yanlış client ve yanlış server mesajı. Bu da sunucu yeniden başlatılıyor mesajı. Stats'lara gelelim. Disable saving ayarı neye yarar? Oyuncunun istatistik ve başarılarını kaydetmemeye yarar. Eğer bunu true yaparsak oyuncu her çıkıp girdiğinde onun istatistik ayarları devre dışı bırakılır. Forget starts Bu ayar ise tüm oyunculara otomatik olarak o başarımı vermeye yarar. Örneğin şu şekil yapalım. Mesela envanter açma başarımını bu şekilde tüm oyunculara vermiş oluyoruz. Dünya ayarlarına girelim. Burası önemli bir şey değil. Burası portallardan zombi pigmanların geçip geçmemesiyle ilgili bir ayar. Burası da önemsiz bir ayar. Buraları da geçelim. View Distance ayarı ise oyuncunun chunk seviyesidir. Etrafındaki mob varlık blokların kaç blok olacağını gösterir. Burayı en az 5 yapabiliriz. 5 yaparsanız optimizasyon açısından iyi olur. Anti-X ayarına gelelim. Ekranda ayar hakkında bir fotoğraf gösterir. Entity ayarlarına gelelim. Bu ayarlar optimizasyon açısından çok önemli. Bunların pek bir değeri yok. Bunları yarıya düşürmekte fayda var. Huni ayarlarına gelelim. Hopper transfer neye yarar? Her bir transferde kaç ürünün Huni'den geçeceğini gösterir. Bunu 4 yaparsak her bir transferde 4 blok geçer. Hopper check kaç tikte bir geçeceğini gösterir. Bunu 10 yaparsak saniyede bir geçer. 20 yaparsak 2 saniyede bir, şu şekil. Hopper amount pek önemli bir şey değil. Bunlar da açlık değerleri. Max tick time ise yarıya düşürülmeli optimizasyon açısından. Sanırım bitti. Evet. Spigot YML hakkında inceleme videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım herkese faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda Bukkit ve Server YML hakkında bir video çekeceğim inşallah. İyi günler.